Merhaba. Burada günün en güzel saatleri, güneş batmak üzere, akşam üzeri bahçemi suladık. Bunlar benim patlıcanlarım, ileride biberlerim, domateslerim, şöyle küçük bir bostanım. Onların sulamasını yaptım. Şu şekilde şöyle biraz görülebiliyor. Şimdi çöp dökmeye gideceğim. Ve yol boyunca mahallemizi şöyle gezeceğiz. Mahalle turu yapacağız. Bu yandaki duvarı şöyle görüyorsunuz. Bu benim evim bitişindeki ev. Günlük kiraya verilen bir ev. Şu anda kimse yok. Şöyle duvarı. Genelde havuzlu olduğu için duvarları bu şekilde yükseltiyorlar. <clears throat> Ben de ona çok anlam veremiyorum. Neden o kadar yüksek duvarların içine insanlar kendilerini gizliyorlar bilmiyorum. Evet, buradan bu şekilde toprak yoldan ilerliyoruz. Buralarda hep zeytin bahçeleri var. Sağımda ise portakal bahçesi. Şöyle görüyorsunuz değişik meyveler. Yine ileride inşaat halinde bir ev. Burada bahçe içinde sürekli inşaat halinde evler görmek mümkün. Aslında imar var mı? Tabii ki yok. İmar olmamasına rağmen insanlar bir şekilde kaçak olarak ev yapıyorlar. Çünkü günlük kiraya verme trendi var buralarda. Günlük kiraya veriyorlar. Yol boyunca gezerken burada da evet sulama kanalı var. Bu şekilde. Yani küçük bir arık daha doğrusu. Kanal demek ne kadar doğru bilmiyorum. Yaz boyunca zeytinlerin sulanması gerekiyor. Evet, bu şekilde nereye ulaşacağız? Dereye ulaşacağız. Dere kenarına ulaşacağız. Evim dereye çok yakın. Ancak dereden şu anda su akmıyor. İleride dağın ilerisine doğru bir yerde sanırım sulama suyu olarak başka yere veriyorlar. Kanala veriyorlar. O yüzden de kışın gürül gürül akan deremiz bu yaz mevsiminde en ihtiyaç duyduğumuz dönemde akmıyor. Gördüğünüz gibi inşaat malzemeleri, her yer inşaat. Beni üzen şeyler bunlar. Ah evet, burası bizim işte Fethiye'den gelirken geldiğimiz yol. Ha, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben ilk videomda sanırım Kargı Mahallesi'nde yaşıyorum demiştim. Onu düzelteyim hemen. Ben aslında Yanıklar'dayım, Kargı'da değilim. İşte heyecanla bazı dil sürçmeleri de olabiliyor. Şimdi zeytinlik boyunca gidelim. Yoldan araçlar tabii ki geçebilir. Onları da şöyle. Şimdi ben çöpe bir çöp bırakacağım. Ondan sonra birazcık daha ileriye doğru götüreceğim sizi, mahallenin içine doğru. Burası bir vadi arkadaşlar.
Hatta ileride Yeşil Vadi denen bir mevki var. Mesire yeri, işte piknik yeri ya da işletmeler var. Derenin kenarında yine insanlar oralarda zaman geçirebiliyorlar sıcakta. Şu yan tarafım dere ama tabii ki bu ağaçlardan artık kocaman olan bu kamışlardan tabii ki göremiyorsunuz. Ve akmıyor zaten. Görseniz de bir şey değişmeyecek. Bakın sol tarafında yine bir inşaat. Gördünüz mü? Her yer inşaat. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor, para kazanmaya çalışıyor. Cezasını veriyor, evine devam ediyor. Bu şekilde bir sistem. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Biz incir kontrolüne gidiyoruz arkadaşlar. Yolun kenarında benim bir incir ağacım var. Tabii ki benim değil. <laughs> Yolun kenarında. Ama ben oraya arada bir giderim. İncirleri kontrol ederim. Olanlardan bir iki tane yerim. Yaz boyunca koca ağacı yiyor olabilirim. Benden başka birileri de yiyordur muhtemelen ama çok güzel inciri var. Şimdi oraya gidip o incirlerimizi kontrol edeceğiz. Olmamıştır ama yine de kontrol etmekte fayda var. Burada da bir incir ağacı var. Ama bu sene nedense bir hastalıklı bir şey hali var. Geçen sene ben buradan da bayağı incir yemiştim. Küçük incirler ama çok lezzetli ve tatlıydı. Ama şimdi o da biraz hasta. Evet, bu şekilde geldik incir ağacımızı görüyor musunuz? Ha, bu ne diyeceksiniz? Bu da bir köprü. Ah, bu köprüyü nasıl boyamak isterim. Rengarenk. Bu köprü tabii insanlar geçmek için karşı kıyıdan bu kıyıya geçmek için kullanıyorlar. Kışın dere çok şey yaptığı için. Geldik şimdi incirlerimize. Evet, görüyor musunuz? Henüz daha olmamışlar ama yakında olacaklar. Bu sıcaklar çünkü incirleri erdirecek. Bizim buralarda öyle derler. İncir erdiren sıcaklar olarak bilinir. Şöyle bakalım. Oo, bayağı da incir var. Yani bu sene de ben bu ağaçtan bayağı incir yiyecekmişim gibi görünüyor. Koca ağacı yiyemesem de. Evet, bu şekilde. Mahalle bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Nereye kadar? Sonunu ben de tam bilemiyorum ama dağlara kadar gidiyor. Bu şekilde. Etrafımız orman. Şöyle göstereyim. Şöyle bu tarafta gün battığı için daha şey görünüyor. Evet. Böyle bir mahalle, böyle bir köyde yaşıyorum. Eskiden Fethiye'nin içinde oturuyordum. Uzun yıllarda oturdum. Ama daha sonra işte emeklilikten önce aslında biraz gelmeye başladı bana. Böyle bahçe, ayağım toprağa değsin, toprakla uğraşayım, daha sakin bir hayat süreyim, insanlardan biraz uzak olayım istedim. Ve emekli olduktan sonra da bu hayalimi bu şekilde gerçekleştirdim. Fethiye'nin içini o yüzden sevmiyorum. Hem daha sıcak hem daha kalabalık. Yani bir şehir havasında Böyle etrafı görebiliyorsunuz. Bir takım meyve ağaçları, özellikle incir ağaçları. Şimdi incir mevsimi yaklaşıyor ya, gözüm incir ağaçlarında. Baharda da ben burada çok dut yedim. O kadar çok dut vardı ki hatta yine söyleyebilirim ki bir ağaç dudu yemiş olabilirim yani. Mevsimine göre işte burada bir takım meyveleri yiyoruz tabii ki. Ama yol kenarında oluyor, sahipsiz oluyor ya da yol kenarına diken kişi mutlaka birisi dikmiştir onu. İşte birileri gelsin yesin diye dikiyor. Buralarda hayrat denir böyle şeylere. Evet, bu şekilde yolumuz devam ediyor. Yoldan araçlar da geçiyor. Yol dar. Evet, motor da çok kullanılıyor buralarda. Şu 30, ileride 30 yazan çıkmaz sokak var. İşte o sokaktan benim yaşadığım eve giriyoruz. Şöyle baktığımız zaman gerçekten doğa o kadar ilginç ki şeyler, ağaçlar birbirine girmiş, bütün sarmaşıklar. Tabii ki hava çok sıcak olduğu için yarı kurak duruyor şu anda. Dereden su aksaydı yemyeşil olacaktı buralar. Burada da bir çöp var. Çöpü geçelim. Benim geldiğim her gün çöp döktüğüm çöp bu mahallenin çöpü. Hah, ilerideki 30 yazan demiştim. Bir levha var, görüyorsunuz orada çıkmaz sokak yazıyor. İşte o çıkmaz sokak benim çıkmaz sokağım. Aslında sonuçta çıkıyor bir yere ama yaya olarak çıkabilirsiniz. Arabayla çıkamazsınız. Ama isteseniz çıkarsınız bahçelerin içinden. Şu karşıda bir yol daha var. Oraya kadar çıkabilirsiniz. Evet, bu videoyu da burada sonlandıralım. Çıkmaz sokağımızın önünde. Görüşmek üzere.